Karlıdağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Hadi bir gösteri yapalım.
O ana değin Telmamakos'un maceralarının es esiri gibi e, olan e, ka... E,
Birdenbire sözünü kesti ve ona artık dinlenmeye çekilebileceğini söyledi.
e, esir olmak ne demek ki efendim?
Şimdi olmaz Heidi. Önce şu paragrafı bir bitirelim.
Hmm. Bir, bir, birdenbire e, sözünü kesti.
Ve ona artık dinlenmeye çekilebileceğini söyledi.
E, ve ona artık dinlenmeye çekileceğini e, söyledi.
Çekilebileceğini, bu o kadar zor değil. Biraz daha çaba göstermelisin Heidi. Bay Sesemann hala okuyamadığını gördüğünde buna nasıl bir tepki verecektir dersin.
Ha?
Seni buradan gönderir.
Ha?
Asla vaktinde hazır olamayacaksın.
Ne için vaktinde Bay Beka?
Ha, oh, e, şimdi kelimeleri biliyorsun. Kitaba bak bakalım nasıl yazılıyor.
O ana değin Telmamakos'un maceralarının esiri gibi olan K... A... Bu gelen büyük anne olmalı.
Daha bitirmedik Heidi. Okumaya devam et.
Büyük annem geldi, büyük annem geldi.
Sebastian, neler oluyor?
<laughs> Sebastian, yüzünün aldığı hali bir görmeliydin. Gerçekten paha biçilmezdi. Clara, umarım seni korkutmamışımdır.
Büyük anne.
Clara, hayatım. Oh, ne kadar güzel görünüyorsun. Ve şu gülümseme. Aa, son ziyaretimden bu yana burada bir şeylerin değiştiği açık.
<laughs> Sebebi yeni arkadaşım Heidi. O geldiğinden beri kendimi çok daha iyi hissediyorum. <laughs>
Ve bu da hemen belli oluyor. Pekala, o küçük mucize nerede? Ha, adı Heidi'ydi değil mi? Onunla hemen tanışmak istiyorum.
Bay Beka ile kütüphanede ders çalışıyor efendim. Ve şu anda rahatsız edilemezler.
Ah, bu kadar katı olmayın Bayan Rottenmeier. Elbette rahatsız edilebilir. Hakkında onca şey duyduğum küçük kıza merhaba demek istiyorum. Sebastian, valizimi odama çıkar olur mu?
Ona artık dinlenmeye çekilebileceğin... Ha?
Sizi bir dakikalığına bölebilir miyim?
Ee, şey aslında dersin tam ortasındaydık ve...
Teşekkür ederim. Fazla uzun sürmez. Evet, sen Heidi olmalısın. Ne kadar güzel bir kızmışsın.
Sa- sağ olun bayan sesimi.
Ah! <laughs> Bakıyorum Bayan Rottenmeier sana küçük numaralarını öğretmiş. Gel buraya. Bana etek selamı vermen gerekmez. Bana büyük anne diyebilirsin.
<clears throat>
Ah, özür dilerim bayım. Sizi daha fazla bölmeyeyim. Bir sonraki molanız ne zaman? Heidi ile biraz zaman geçirmek istiyorum.
Ah, ama hanımefendi korkarım bu sabah mola fırsatımız olmayacak. Öğrenecek e, o kadar çok şey var ve bizim zamanımız da çok kısıtlı.
Mola yok mu? Ama çocuğun arada bir temiz hava alması gerekiyor. Ha, ne zaman derse başladınız canım?
Ee, üç saat önceydi.
Au! Üç saattir mola vermediniz, öyle mi? Dadı, sizce bu küçük çocuk için sağlıklı olabilir mi?
Ben e, Bay Becka'nın yöntemlerini sorgulamam hanımefendi.
Bugün özel bir gün bayım. Özel bir günde üç saatlik ders yeter de artar bile. Ne dersiniz acaba? Hmm? Bu yüzden şimdi izin verirseniz küçük bir çay partisi için öğrencinizi kaçırmak istiyorum. Yarın kaldığınız yerden başlarsınız.
Ne?
Oh.
Anlayışınız için teşekkür ederim. Gel bakalım Heidi, hakkında her şeyi bilmek istiyorum. İşe dağlardan başlayalım. Hep dağları ziyarete gitmek istemişimdir.
Bunun için çok özür dilerim Bay Beka. Ee, Bayan Sesemann'ın biraz gördüğünüz gibi e, çok tez canlı ve hareketlidir.
Öyle olabilir Bayan Rottenmeier. Ama Heidi'nin eğitiminde çok kritik bir noktaya geldim ve böylesi müdahaleler her şeyi mahvedebilir. E, küçük kız için demek istedim.
Bu akşam Bay Sesemann'la konuşurum. İnanın bana, yarından itibaren Adelaide'le fazladan bir saatiniz olacak. Bunun oğlunun emirleri olduğunu duyduktan sonra Bayan Sesemann'ın daha fazla tartışmak istemeyecektir.
Ah, yarın görüşürüz o zaman.
Aa, aa, her şeyi şuraya bırakabilirsin. Oh canlarım benim. Bir kereliğine de olsa adam akıllı bir evde olmak çok güzel.
Sizin eviniz yok mu?
Ah, <laughs> çok komik.
<laughs> Büyük annem bir tiyatro sanatçısıdır.
<laughs>
Çok sık seyahat eder.
Aslında Bay Offenbach'ın son eserinin turnesinden yeni döndüm. Hoffmann'ın hikayeleri muhteşemdi ama bir yandan da bittim. O kadar çok replik vardı ki hepsini ezberleyene kadar çok yoruldum.
Ah, ben de Bay Beka'nın kitabıyla aynı sorunu yaşıyorum.
Ne demek istiyorsun tatlım? Bay Beka senden kitabını ezberlemeni mi istedi? Hmm.
Ben bir şiiri ezberlemeyi çok seviyorum büyük anne.
Ah. Peki, birlikte bir oyun sahnelemeye ne dersiniz? Böylece hepimiz bir şeyleri ezberlemiş oluruz. Çok da eğleniriz.
Bir oyun mu? Dete ve Sebastian'dan da seyircimiz olmalarını isteyebiliriz.
Ve tabii Bayan Rottenmeier'dan.
Ha, aa, aa.
Oyunlara zor seyircilerin gelmesi her zaman iyidir.
O zaman iyi ki bir Bayan Rottenmeier'ımız var. <laughs>
<laughs> Haydi.
Oh, Bay Becca.
Aa, Deti, çok özür dilerim, ben de seni korkutmak istememiştim.
Aa, ah, hayır, hayır. Sadece içeride biri olabileceğini düşünmedim. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Sadece yarın akşam için hazır mısın diye soracaktım sana.
Yarın akşam mı?
Opera için e, birlikte.
Oh, ah, ah, evet, sanırım hazırım. Ah, beni davet etmeniz büyük incelik. Ah, ah, ama nasıl desem, doğru dürüst bir elbisem bile yok.
Aa, Bay Becca.
O zaman yarın görüşürüz Deti.
Size iyi günler efendim.
Onunla operaya gidecek misin gerçekten?
Sebastian!
Yine neler oluyor bir bakayım.
Burası çok uygun bir yer olabilir. Teşekkür ederim Sebastian. Sahnemizi tam buraya kuracağız.
Şey büyük anne, bu oyun ne hakkında olacak?
<laughs> Oh, size söylemedim değil mi? Birlikte çok güzel bir hikayeyi sahneleyeceğiz. Bir prenses ve kurbağayla ilgili. Tabii arkadaşlar arasında verilen sözlerin de önemi var. Şimdi ilk okuma dersini pratiğe dökelim. Sence bunu yapabilecek misin? Hiç merak etme. Sözcüklerin bazılarıyla sorun yaşayacak olursan sorman yeter, tamam mı?
Evet, büyük anne.
Hmm.
Prenses ve kurbağa öyle mi? Çok güzel. Büyük anne, bu neden bahsediyor?
Şey, aslında bu bir prensesin hikayesi. Çok değerli altın topunu göletin içine düşürüyor. Geri almayı başarabildiği takdirde de bunu yapan kurbağayı öpeceğine söz veriyor. Ama sonra prenses verdiği sözde durmuyor ve bunun pek de iyi bir şey olmadığını öğreniyor. Şimdi kim hangi rolü oynayabilir? Evet, Heidi, senden harika bir kurbağa olur. Clara, sen de prenses olacaksın. Ben de sizin kralınız olacağım.
Prenses mi? Yani ben prenses mi olacağım?
Kurbağaları çok severim.
Bırak, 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 bırak.
Adelaide, kıyafetini rezil edeceksin.
Özür dilerim efendim.
Clara, sen de şalını almamışsın tatlım. Üşütüp hastalanacaksın. Hemen buraya gelin. Yemek hazır.
Birazdan orada olacağız Bayan Rottenmeier. Sanırım mola vakti geldi. Yemekten sonra tekrar buluşalım. Beraber oyunu okur, repliklerimizi ezberleriz. Bunu yapabileceğini biliyorum Heidi. Merak etme. Bay Becka'nın sınıfında olduğundan çok daha eğleneceğiz. Yarın bir prova yapacağız. Akşama da gösterimizi sergileyeceğiz.
Okumaya başlarsan neler yapabileceğimizi anladın mı Heidi? Bir tiyatroda rol alacağız. Kurbağayı oynarken de bırakmayacak mısın? <laughs> Sen gördüğüm en güzel kurbağa olacaksın.
İşte o anda prenses ve kurbağa ilk kez karşılaşır. Sonra Clara şöyle diyor.
Günaydın sevgili Bay Kurbağa. Bana şatonun yerini söyler misiniz lütfen? Çünkü sanırım bu karanlık ormanda kayboldum.
Çok iyiydi Clara. Hadi Heidi, cevap veriyorsun.
Ee, Günaydın prenses. Siz ne kadar da...
Günaydın prenses. Siz ne kadar da güzel birisiniz.
Görünüyorsunuz. Bu harikaydı Heidi.
Bayan Sesemann, sizinle konuşabilir miyim lütfen?
Şu anda oyunu prova ediyoruz. Bekleyemez mi?
Korkarım bekleyemez efendim. Bayan Adelaide'ın dersleriyle ilgili.
Ah! Siz okumaya devam edin Clara. Yardıma ihtiyacı olursa edersin, tamam mı? Hadi kütüphaneye geçelim.
Devam edelim mi? O kadar eğlenceli olacak ki.
Bırak. Bırak.
<laughs> Hadi ama Heidi kes şunu artık. Repliklerimizi ezberlemeliyiz.
Bırak. Belki ben sürekli bıraklayabilirim. Sonuçta gerçek kurbağalar da konuşamaz.
<laughs> O zaman bir tiyatro oyunu da olmaz ama hadi. Evet, senin repliğin neydi?
Hmm. Galiba ben yoruldum. Gidip yatsam iyi olacak.
Peki ama ya oyun?
Gerisini odamda okurum. Yarın prova ederiz. Büyük anneyle.
Ah, Repliklerimin hepsini ezberledim. Öğrenmesi hiç de zor olmadı. O kadar güzel bir hikayeydi ki. Sen beğendin mi Heidi? Kurbağanın da çok komik replikleri varmış.
Sen iyi misin Heidi?
Dün gece pek iyi uyuyamadım galiba. Hepsi bu büyük anne.
Bay Beka dersiniz için geldiler Bayan Clara.
Teşekkür ederiz Sebastian.
Clara dersteyken oyunu prova etmemize ne dersin Heidi? Bazı repliklerimle ilgili yardıma ihtiyacım var.
Ben odama geri dönsem iyi olur. Öğleden sonraki ders için bazı ödevlerim vardı da.
Aa, senin neyin var Heidi?
Hiçbir şey. Sadece çok yorgunum.
Seni bir şeyin rahatsız ettiğini ikimiz de biliyoruz. Ne olduğunu söyleyecek misin?
Dağları özledim ve büyük babamı. Orada her şey çok basitti. Sadece keçi sağmayı bilmek yeterliydi. Ve sürüyü idare etmeyi. Hepsi bu kadardı. Ben... Ben okuyamıyorum büyük anne. Oyundaki repliklerimi de hiç bilmiyorum. <laughs>
Önemi yok canım. Ah, çok özür dilerim Heidi. Seni bu zor duruma sokmamalıydım. Okuyamıyorsan da bu sorun değil ki. Bir gün mutlaka başaracaksın.
Bütün sözcük ve harfleri karıştırıyorum. Bunu asla başaramayacağım.
Kendine biraz zaman vermelisin. Ve bu arada da ben oyunun repliklerini öğrenmene yardım edeceğim. Ben sana onları okuyayım, sen de bana tekrar et.
Bu işe yaramaz. Bay Beka da bana hep böyle yaptırıyor. Ve ben kelimeleri hiç hatırlayamıyorum. Galiba hiç öğrenemeyeceğim.
Böyle bir şey söyleyemezsin.
Yani siz okuyamıyorum diye beni göndermeyecek misiniz?
Ah, <laughs> elbette hayır Heidi. Ah, ben repliğimi hatırlayamayınca ne yapıyorum biliyor musun?
Hayır.
Şarkıya dönüştürüyorum ve benim en sevdiğim şarkı da canım La Habanera. Carmen'den. Bir Fransız operasıdır, böylece hepsini hatırlarım. Şimdi dinle. Taram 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 tam. Sevgili prenses, kraliyet topun kayıp benim göletime düştü ve onu bulabilirim. La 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 la.
Prenses dur. Geri dön. Benim öpücüğüm ne olacak?
Ben bir prensesim. Ve prensesler kurbağa falan öpmez.
Harikaydı. İlk perdeyi başarıyla tamamladınız. Muhteşemdiniz. Şimdi ikinci perdeye geçelim.
Böldüğüm için çok özür dilerim. Ama Heidi'nin dersinin vakti geldi.
Yarına dek erteleyemez miyiz? Akşamki gösteriden önce önemli bir provamız var.
Daha öğreneceği çok şey var. Hem zamanımız da çok daraldı. Bayan Rottenmeier sizinle konuşacağını söylemişti.
Ve konuştu da ama Bay Beka.
Bu konuda bir sorununuz varsa eğer lütfen Bayan Rottenmeier'la görüşün. Ama o zamana dek
Dersten sonra prova yaparız, merak etme.
Heidi için endişeleniyorum büyük anne. Son birkaç gündür gerçekten çok üzgün görünüyor.
Beni burada bekle. Neler yapabileceğime bir bakayım.
can kulağıyla dinliyorum.
Başlangıcı konusunda biraz yardım eder misiniz?
Hmm. O ana değin.
O ana değin Telmamakus'un maceralarının.
Bu da neydi böyle?
Bu benim hatırlama tarzımdı. Şarkısını söylüyorum. Bana büyük anne öğret.
Aa, hayır, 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 hayır. Bu şekilde olmaz ki. Ee, buraya gel, hatırlaman için harika bir yöntem geliştirdim. Şimdi tekrar dene ve kuralları da unutma.
O ana değin Telmamakus'un maceralarının e, esiri gibi olan Kalipso sonunda bir karar verdi.
Dede, gel şu anahtar deliğinden bak ve ne düşündüğünü söyle.
E, ve ona söylediği şeyleri
Efendim?
Buraya gel hadi, gel de bir bak.
<clears throat>
Bunu görmeniz gerek. Bay Beka'nın yöntemlerinin iyi olduğunu sanmıyorum.
Asla öğretmenin yöntemlerini bir anahtar deliğinden bakarak değerlendirmem ben hanımefendi.
ve ve ona dedi ki
Hayır, ve ona söyledi. Dinlenmeye çekilebileceğini söyledi.
bunlar çok ağır Bay Beka.
Kuralları biliyorsun. Bu cümleyi hata yapmadan bitirecek olursan bir kitabı alacağım. Gerisi sana kalıyor.
Oh!
Neler oluyor burada?
Ve ben küçük hanıma ders veriyorum. Okuma yazma öğreniyor hanımefendi.
Ona bu ağır kitapları taşıtarak mı? Böyle bir şey kabul edilemez.
Kısa zamanda okuma yazma öğrenince de böyle mi düşüneceksiniz acaba? Üniversitenin araştırmamı çok takdir edeceğini biliyorum.
Ah, yöntemlerinizi daha önce kimsede sınamadığınızı mı söylüyorsunuz?
İyi ama bu yöntem eğitim sistemini kökünden değiştirecek Bayan Rottenmeier. Bazı fedakarlıkların yapılması gerekeceği de kesin.
Aa, fedakarlıklar mı?
Burada küçük bir kızdan bahsediyoruz Bay Beka. Nasıl yaparsınız söyleyin.
Siz beni anlamıyorsunuz ki.
Bir şeyi gayet iyi anlıyorum. Bu evi hemen terk edip gidiyorsunuz. Bir daha da dönmüyorsunuz. Çocuklarımız sizin kobayınız olamaz.
Çok özür dilerim Heidi. Bir daha sana zarar veremeyecek.
Ben sizinle ilgilenecek gayet kibar bir öğretmen tanıyorum hayatım.
Ha?
Hı?
Ben şu andan itibaren Clara ve Heidi'ye ben ders vereceğim.
Aa.
İkisi birlikte okuyacak.
Teşekkür ederim Dete teyze. Teşekkür ederim büyük anne. Ve size de teşekkür ederim Bayan Rottenmeier.
Oh.
Majesteleri, kızınız bana bir öpücük sözü vermişti ama sonra yerine getirmedi.
Bu doğru mu sevgili kızım? Gerçekten sözünde durmadın mı?
Bu kurbağayı bir daha göreceğimi sanmıyordum ve o kadar önemli olduğunu düşünmemiştim.
Verdiğin sözleri tutmak hayatta yapabileceğin en önemli şeylerden biridir. Şimdi git ve şu kurbağayı öp.
Teşekkür ederim prenses. Sözünüzde durdunuz. Şimdi bir prens oldum ve siz de benim eşime dönüşebilirsiniz.
Bu her türlü operadan daha güzeldi.